Evet, annem şu anda lahana sarıyor. Kelem diğer adıyla. Evet bakalım Şadi kadın kolay gelsin. Ha, neymiş bu? Pirinç bana bu. Bulgur.
Pirinç, pirinç, pirinç.
Pirinçle mi sarıyor?
Ha.
Evet. Hmm. İlk önce bunları haşlıyorsun değil mi?
Ha, börttürüyoruz oğlum.
Börttürüyorsun. Ondan sonra
Kaynar suyla ondan sonra sarıyoruz.
evet şöyle bakalım. Oo, maş.
Lan bırak iri lan, iri lan.
İri mi? Ne canım?
İri lan. Kalın oluyor, kalın.
Ay maşallah. Lahana sarması. Kelem sarması derler bizde. Aa, evet. Kat kat koyuyoruz şu anda içine. Hmm.
Lan git.
Evet şu anda bir yana bir yana.
Git lan.
Bir bu tarafa anam. Annem git bu tarafa git lan şu tarafa diye. Evet. Şadık kadınla lahana sarması, kelem sarması. Şadık kadın annem olur. <laughs>
Git lan, git lan.
Gitmiyorum lan.
Git lan.
Kastamonu dep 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 dep. Evet. Hay maşallah. Evet. Annem sarmış maşallah çok güzel. Oh tane tane. Hmm. Evet şu anda bunlar haşlanmışlar. Börttürülmüş Kastamonu diliyle börttürülmüş. Şadık kadın. Evet. Lahana nasıl sarılır? Anne. Böyle mi sarılır?
Ha, böyle sarıl oğlum.
Hmm.
Yaprak gibi olmaz.
Tamam mı?
Böyle elinde doluya doluya git.
Kolaymış bunu sarması. Ben de sarsam mı ki?
Hı?
Ben de sarsam mı ki?
Ne bileyim ben, yapabilirsen sar.
Neyse ben işimi yapayım da. Herkes işini yapsın değil mi?
Senin işin ayrı, benim işim ayrı. Aman oğlum.
Evet Şadık kadın.
Ne edeceğim? Boş ver.
Hmm. Anne soğan mı? Piyaz mı var bunun içinde?
He.
Piyaz mı var bunun içinde?
He he, soğan var, soğan.
Piyaz. Soğan ha.
Her şey dolu içinde.
Soğan var.
Hmm, soğan var, ak biber, karabiber,
Kırmızı.
kırmızı biber, hepsinden var.
Kırmızı, kırmızı biber yok kız.
Var, var.
Ama belli olmuyor.
Var.
Yanıyorum. Eymen ağlıyor.